Ses bilgisi konusunda ünlülerle ilgili ses olaylarına bakıyoruz. İlk sorumuz şu, ses olayları neden olur? Konuşmak enerji tüketimine neden olur. Diller zaman içinde enerji tüketimini minimuma indirmek için çeşitli yasalar geliştirir. Ses olayları da bu yasalardan biridir. Kimi seslerden sonra bazı sesleri çıkarmak vücudumuzun enerji tüketimini arttırıyor. Bunu e, aracın vitesini ikiden dörde takmak gibi düşünebiliriz. Her dilde buna önlem almak için kendince çeşitli yasalar geliştiriyor. Örneğin biz omuz sözcüğüne u eki getirdiğimiz zaman bu sözcüğümüz omuzu haline gelmeli. Ancak buradaki bu sesleri peşi sıra çıkarmak vücudumuzda e, sesi çıkarırken uygunsuz bir durum meydana getirdiği için ne yapıyoruz? Aradaki u sesini düşürüyoruz. Bu ve buna benzeyen nedenlerden ötürü sözcükler ek alırken ya da başka bir sözcükle birleşirken ses olayları gerçekleşiyor. İlk ses olayımız ünlü türemesi. Ünlü türemesiyle üç durumda karşılaşıyoruz. Başında iki ünsüz bulunan ve Türkçe'ye aldığımız yabancı sözcüklerde, pekiştirilmiş sözcüklerde ve küçültme eki almış sözcüklerde ünlü türemesiyle karşılaşacağız. İlk durumumuz başında iki ünsüz bulunan ve Türkçe'ye aldığımız yabancı sözcükler. Bunun sınavlarda çok da bir soru değeri bulunmuyor. E, fakat bilmekte yine de yarar var, ne olur ne olmaz diyelim. Mesela station ya da skala gibi e, yabancı kelimeleri biz Türkçe'de kullanırken bu sözcüklerin başındaki iki ünsüzün bulunması Türkçenin söyleniş özelliklerine uygun olmadığından ötürü biz başına bir ünlü ses ekliyoruz ve bir hecede bulunan bu iki ünsüz sesi iki heceye bölmüş oluyoruz. Aynı şey skala sözcüğü için de geçerli. Bunun da başına yine i ekleyerek iskele haline getiriyoruz ve böylece burada bulunan bu iki ünsüz ses burada iki farklı heceye bölünmüş oluyor ve böylece Türkçe söylenişe uygun hale geliyor. İkinci durumumuz pekiştirilmiş sözcüklerdeki ünlü türemesi. Pekiştirilmiş sözcükler dil içerisinde epey kullandığımız sözcükler. Yine yalnız sözcüğünü ve gündüz sözcüğünü pekiştirirken şuraya anlamsız bir takım sesler ekledik. Ancak arasına ne yaptık? Bir adet ünlü yerleştirerek ünlü türemesini ortaya çıkardık. Burada bir uyarı yapalım. Her pekiştirilmiş sözcükte ünlü türemesine rastlanmaz diyelim. Örneğin düz sözcüğünü pekiştirdiğimizde dümdüz oluyor fakat görüldüğü gibi burada bir ünlü ses türemedi. Sıkı sözcüğünü yine tür, e, pekiştirdiğimizde araya bir ünlü türemedi. Sarı sözcüğünü pekiştirdiğimizde yine araya bir ünlü ses türemedi. Yani pekiştirilmiş sözcüklere dikkat edebiliriz ancak her pekiştirilmiş sözcükte ünlü türemesi var diyemeyiz. Yani bir paragrafta ünlü türemesi arıyorsak mutlaka pekiştirilmiş sözcüklere dikkat edelim ama pekiştirilmiş sözcük gördüğümüzde bunda mutlaka ünlü türemesi vardır diye atlamayalım. Ünlü türemesinin son durumu küçültme eki yani cık cik eki almış sözcüklerde biz gül sözcüğüne küçültme eki getirdiğimizde gülcük demek bizi zorlayacağı için araya bir adet ünlü türettik. Genç sözcüğüne yine küçültme eki getirdiğimizde genççik demek zor olacağı için araya bir ünlü türettik. Yine dar sözcüğüne küçültme eki getirdiğimizde Darcık demek bizim vücudumuzu daha çok yoracağından ötürü araya bir ünlü türettik. O zaman ünlü türemesiyle ilgili şöyle bir sonuca varalım. Pekiştirilmiş sözcükleri ve küçültme eki almış sözcüklere dikkat edeceğiz ama unutmayalım, her pekiştirilmiş sözcükte ünlü türemesi olacak diye bir kural yoktu. Sıradaki ses olayımız ünlü düşmesi. Ünlü düşmesiyle oldukça farklı durumlarda karşılaşıyoruz. Tam beş adet farklı durum mevcut. Dersin başında omuz sözcüğünden bir örnek vermiştik. O da yine bu kuralın dahilinde değerlendirilebilir. İki heceli sözcüklerde ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde dil bu iki heceli sözcüklerin ikinci hecesindeki ünlüsünü düşürüyor. Hemen örnekleyelim. Bu haliyle sözcükler oldukça garip görünüyor. Bu halleri ise hem görüntü olarak, bu çok önemli değil, hem söyleniş olarak çok daha kolay, çok daha uygun. İkinci durumumuz yardımcı eylemlerle birleşik fiil yaparken dedik. Olmak, eylemek ve etmek bizim Türkçe'de kullandığımız yardımcı eylemler. Bu eylemlerle birleşik fiil yaparken ünlü düşmesine rastlıyoruz. Dilimizde kullandığımız Arapça asıllı bazı sözcükleri Türkçenin söyleniş özelliklerine uyduruyoruz. Örneğin biz sabır sözcüğünü Arapçadaki haliyle kullanmıyoruz. Çünkü buradaki bu iki ünsüz bizim dil özelliğimize uymuyor. Ya da şükür sözcüğünü şükür şeklinde burada ünlüsü olmadan kullanmıyoruz. Aynı şekilde kahır sözcüğü için de aynı şey geçerli. Ancak bu sözcükler aslında Arapçada bu şekilde kullanılıyorlar. Biz onları Türkçe'de bu hale getiriyoruz. İşte işin bu noktasında biz bu sözcükleri etmek, olmak, eylemek yardımcı eylemleriyle birleştirdiğimizi, birleşik fiil yaptırdığım, yaptığımızda sabır et şeklinde kalmıyor bu, sabret oluyor ya da şükür et, şükret oluyor. Kahır et, kahret oluyor. Şimdi bu durumda baktığımızda kelimeler kendi orijinal dilindeki şekline geri dönüyorlar. Bu yardımcı eylemleri yaparken bizim oraya göstermelik kendimiz için eklediğimiz sesler düşüyor. Ünlü sesler düştüğü için de bu ses olayına yine ünlü düşmesi diyeceğiz. Arapçadan aldığımız kelimelerle ilgili benzer bir ses olayını ünsüz türemesinde de göreceğiz. Arapçadan aldığımız kelimeler aslında Türkçe'de epey ses olayına maruz kalıyorlar. Bir diğer ünlü düşmesi örneği de sözcük türemesinde. Bazı sözcükler yapım eki aldığında kök ya da gövdelerindeki ünlüyü düşürebilirler. Bunu dikkatle dinlememiz önemli çünkü biz çoğu ses olayını kelimenin kökünü düşünerek, aldığı ekleri düşünerek vesaire bulabiliyoruz ama bu yapım eki alırken gerçekleşen ünlü düşmeleri gözden kaçmaya çok müsait. Biraz ezberlememiz, biraz test çözerek, pratik yaparak öğrenmemizi gerektiren bir ses olayı aslında. Besi, sarı, kavuş, çevir, sızı, yanıl gibi sözcüklere buradaki ekler geldiği zaman Bizim bu sözcüklerimizdeki bazı ünlüler düşecek. Örneğin besile, besle, sarar, kavşak, çevre, sızla, yanlış gibi sözcükler ortaya çıkacak. Biz bir parçada yanlış sözcüğünü gördüğümüzde bunun kökünü yanıl olarak tahmin etmekte zorlanabiliriz. Neden kökünü diyorum? Çünkü ses olaylarını bulmada kelimelerin kökü önemli. Çoğu zaman ses olayları kökte ya da gövdede gerçekleşiyor. Ancak biz bir parçayı sınav anında heyecanla okurken, acele etmeye çalışırken yanlış kelimesinin kökünün yanıl olduğunu düşünemeyebiliriz. O yüzden buradaki ses olayları gözden kaçmaya çok müsait, dikkat etmek gerekiyor. Dördüncü durumda yine sınav açısından pek değeri yok ama konuşma dilinde, yani biz konuşurken orta hece düşmesi diyelim. Çok basit bir ses olayı. Burada sözcüğünü ya da nerede sözcüğünü konuşma dilinde kullanırken burada ya da nerede diyoruz. Ancak bir şeye dikkat etmelisin. Konuşurken burada ya da nerede diyoruz fakat bunları yazı diline geçirmek, yani ben buradayım diye bir cümle gördün diyelim ki, bunun bu şekilde yazılması bir yazım yanlışıdır. Konuşurken söyleyebiliriz ama bunu yazı diline geçirmemeliyiz. Ünlü düşmesinin son durumu da yine soru değeri olmayan ama yine bilmekte yarar var, yine ne olur ne olmaz diyeceğimiz birleşik isimlerin son ünlüsünün düşmesi. Kadıköy'ü bir isim tamlaması zaman içerisinde birleşmiş ve bunun son ünlüsü bugün günümüzde kullanılmıyor, düşmüş. Aynı şekilde Edirne Kapısı da bir isim tamlaması. Günümüzde birleştikten sonra tamlanan ekimiz düşmüş, Edirne Kapı haline gelmiş. Bunun gibi çok fazla sözcük yok. Açıkçası hiçbir T Y T'de, K P S S'de vesairede sorulacağını düşünmüyorum. Ünlü düşmesi sorularda çok sık karşılaştığımız bir ses olayı. Bu yüzden anlamadığını düşünüyorsan lütfen tekrar et. Bir sonraki ses olayına geçiyoruz. Ünlü aşınması. Ünlü aşınmasının ortaya çıkması için ünlü ile biten bir sözcüğün ünlü ile başlayan bir sözcükle birleşmesi gerekir. Ne sözcüğüyle asıl sözcüğü birleştiğinde nasıl sözcüğü ortaya çıkıyor? Sütlü sözcüğüyle aç sözcüğü birleştiğinde sütlaç ortaya çıkıyor. Cuma sözcüğüyle ertesi sözcüğü birleştiğinde cumartesi ortaya çıkıyor. Bu sözcüğüyle öyle sözcüğü birleştiğinde böyle sözcüğü ortaya çıkıyor. Ünlü aşınmasında da ortadan bir ünlü kaybolduğu için çoğunlukla bize sorularda ünlü aşınması diye sorulmaz, ünlü düşmesi diye sorulur. O yüzden ünlü aşınmasını ünlü düşmesi olarak kabul edeceğiz. Sıradaki ses olayı ünlü daralması. Sözcüklerin sonunda bulunan A ve E ünlüsü yor ekinden ötürü darlaşır ve dar olan I, I, U, Ü seslerine dönüşür. Sakla sözcüğüne şimdiki zaman eki olan yoru getiriyoruz. Sonuç saklıyor oldu. Yani buradaki Geniş olan A ünlüsü yor ekinden sonra burada dar bir ünlü olan I sesine dönüştü. Aynı şekilde görüşme yor dediğimizde ortaya görüşmüyor sözcüğü çıktı. Buradaki E ünlüsü yine burada dar bir ünlü olan Ü sesine dönüştü. Ağlıyor ve özlüyor sözcüklerinde de yine buradaki A ünlüsünün ve buradaki E ünlüsünün buralarda dar ünlülere dönüştüğünü görüyoruz. Adı üstünde ünlü daralması, geniş bir ünlünün dar bir ünlüye dönüşmesi gerek. Şimdi burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hiç kimse bize bu kadar basit şeyleri maalesef sormuyor. Şimdi ünlü daralmasının soru değerinin olduğu kısma geliyoruz. Daralma demek geniş olan bir şeyin darlaşması demektir. A ve E ünlüleri geniş ünlüler, I, I, U ve Ü ünlüleri ise dar ünlülerdi. Şimdi bir ünlü daralmasının ortaya çıkması için sözcüğün kökünde ya da gövdesinde bulunan A ya da E sesinin o sözcük genellikle şimdiki zaman ekini aldıktan sonra buradaki seslere dönüşmesi gerekir. Bu şekilde geniş bir ünlüden dar bir ünlüye dönüşüm olur ve ünlü daralması ortaya çıkar. Ancak şimdi buradaki görünüyor, bakıyor ve çalışıyor sözcüklerini inceleyelim. Görünüyor kelimesinin kökü görmek fiili, daha sonra bir yapım eki aldı, daha sonra şimdiki zaman ekini aldı. Bakıyor sözcüğünün kökü bak, daha sonra şimdiki zaman ekini aldı. Çalışıyor sözcüğünün kökü çalış, daha sonra yine şimdiki zaman ekini aldı. E peki ben şimdi buradaki ü sesini, buradaki ı sesini, buradaki ı sesini niçin buralara yazmadım? Bunun nedeni şu: buradaki ü, buradaki ı ve buradaki ı yardımcı ünlüdür. Yani iki ünsüz ses yan yana geldiğinde ortaya çıkacak olan konuşma zorluğunu ortadan kaldırmak için oraya koyduğumuz ünlülerdir. Aslında işlevi olan bir ek değildir. Görünüyor diyemeyiz, bakıyor diyemeyiz, çalışıyor diyemeyiz. Bundan ötürü ne yapacağız? Araya bir yardımcı ünlü koyacağız. E şimdi ben bu yardımcı ünlüleri koyduğumda bu zaten ü halindeydi. Bu zaten ı halindeydi. Bu zaten ı halindeydi. Yani ben bu ünlüleri buraya koyduğumda bunlar zaten dar ünlülerdi. Hiçbiri geniş bir ünlüyken dar bir ünlüye dönüşmedi. Zaten oraya dar olarak geldiler. Yani buradaki her yor ekinden önce gördüğümüz ı, i, u, ü sesine sakın ama sakın ünlü daralması diye atlamayalım. Evet, ünlü daralması yüzde doksan dokuz bu yor ekinden önce gerçekleşse de yemek ve demek fiillerinde de ünlü daralması gerçekleşebiliyor. Ona da bakalım, ünlü daralması defterini kapatalım. Demek fiiline yine şimdiki zaman eki geldiğinde ya da Erek arak eki geldiğinde buradaki e sesimiz darlaşıyor. Diyor ve diyerek sözcükleri ortaya çıkıyor. Aynı şekilde ye fiiline şimdiki zaman eki geldiğinde ya da en an eki geldiğinde buradaki e sesleri darlaşacak. Bu sözcükler yiyor ve yiyen şekline dönüştüğünde buradaki e ünlümüzün darlaştığını görüyoruz. Ünlülerle ilgili son ses olayına geldik. Ünlü değişimi. Başlığı değiştirmeyi unutmuşum. O yüzden buraya el yordamıyla değişimini ekledim. Çok çok kolay bir ses olayı, yalnızca iki adet örnekte görüyoruz. Ben ve sen zamirlerine yönelme hali eki olan E A ekini getirdiğimizde ben, bana, sen, sana şekline dönüşüyor. Buradaki E A'ya dönüyor. Buradaki E de yine A'ya dönüyor. O yüzden biz bir ses olayına ünlü değişimi diyoruz. Yalnızca ve yalnızca bu iki sözcükte var. Herhangi bir başka bir sözcükte ünlü değişimi olmaz. E tabi çok kolay olduğu için de Ö S Y M sormaz. Evet, ünlülerle ilgili ses olayları bu kadar. Ünsüzlerle ilgili ses olaylarına da bakacağız. Ünlülerle ilgili ses olaylarında yani ses bilgisi genellikle her zaman soru değeri olan bir konu. Özellikle ünlü daralması, ünlü türemesi, ünlü düşmesi gibi ses olayları çok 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 sık gördüğümüz e, konular. Bunlarla ilgili oldukça fazla soru çıktı, çıkacak eğer bir değişiklik olmazsa.